Bir iz kalsın isterseniz mavi göklerde, orada kanatlarınızın olması gerekir. Ve çelik kanatlarda al bayrak. Böylece tamam olur çünkü rengimiz. Özgür kuşları gibi bir ve beraber aynı duygularla, aynı hedefe sarsılmaz bir coşkuyla gitmek gerekir. Hata kabul etmez bir dikkatle, sonsuz maviliğin mesafesini rikkatle ölçmek gerekir. Bir gösteri uçuşu olsa da gururlandığımız bu anı fotoğraf karesinde durduruyor, duygularımızın tercümanı olsun diye alfabeyi yardıma çağırıyoruz. Ufkumuza ayın görkemi düşüyor. Bu karede uzakları yakın eden bir irade ve geleceğe yüzünü dönmüş bir milletin gururu, kıvancı kalıyor. Olmazsa olmaz dediğimiz neyimiz var? Bize kalan bağımsız, hür ve özgür, sadece hakka ram olmak.